Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Agar.io oynuyoruz. Agar.io'nun ilk bölümüyle karşınızdayız. Şimdi ne yapıyoruz? Adımız Turkey. Skinimiz bakalım var mı? Bunun. Aha, alabiliyoruz. Banana var, UFO var, Apple var. Bunlar güzelmiş de. Çok pahalı ya. Care Bears. Brown. Sevmedim bunları. Neyse, geri gelelim. Bir daha geri gelelim. Başlayalım. Aha. Başladık, aman aman, daha ilk dakikadan uf, adam yalnız nasıl büyüdü. O şey parçalandı, yeşil olan parçalandı ya. Ama ben ne yapıyorum ya? Ne yapıyorum ben? Devam edelim. Bu sefer ilk dakikadan yenmeyeceğim. Bu sefer yemeyeceksiniz beni. Şimdi ilk başta şunlarla geçiyoruz zaten, yapacak bir şey yok yani buralar. Irak. Lan Türk team yazmışsın lan. Lan Türk team yazmışsın lan. Ayıp ya, ayıp. Burada izliyorsan ayıp yani. Cidden acayip ayıp ettin. Ayıp ettin, beni kaybettin. Allah'ım. Ağlayacağım. Ağlayacağım, ağlayacağım. Çok sinirlendim. Of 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 of. Aman Allah'ım. Of abi, 8.yiz. Lan yemedi. Vallahi yemedi, billahi yemedi. Arkadaşlar 6.yız. Birinciliğe kadar yolumuz var. Hadi oğlum. Kurdistan gel lan, seni yiyeceğim. Şerefsiz. Of abi ya. Şu Keko'na Donald Trump'ın resmini koymuş. Çok iyi. Yalnız 7. olduk. Şey 7. <laughs> 7. olduk. Çok saçma. 7.yiz. Şu Unnamed bizi yer. 8. olduk hatta. Çünkü birilerini yememiz gerekiyor. Yedik ve adam var ya, çok iyi taktik yaptı. Çok iyi taktik yaptı adam cidden.
Şöyle biraz, aha. Gel lan. Oğlum ben size yesem var ya FC olur. As. Lan. Lan. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Olamaz. Ulan şerefsiz ya. Şerefsiz.